Hafta sonu Harput'ta yapılan ve amacı Harput'un kültürel ve turizme kazandırılması olan Harput Çalıştayı sonrası Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak ve Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz değerlendirmelerde bulundular. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak yaptığı değerlendirmede düzenlenen çalıştaydaki amacın hazırlanacak eylem planlarıyla orta ve uzun vadede çalışmaların yapılmasının sağlanması olduğunu söyledi. Vali Koçak hazırlanacak eylem planıyla orta ve uzun vadede çalışmaların yapılacağını söyledi.
Bu zamana kadar yapılan çalışmaları değerlendirmek, Harput'un problemlerini değerlendirmek, bundan sonra yapılacaklarla ilgili öncelikleri belirlemek, nasıl bir Harput tasavvur ediyoruz, onun resmini çizecek kararları orada almak, ondan sonra da bir eylem planıyla, ki onun da bir komisyonunu kurduk, kararını aldık, eylem planıyla süratle yapılacakları yapılmak, yapmak, orta ve uzun vadeyi de olabildiğince gerçekçi şekilde planlamak. Harput'ta çok şey söylendi, çok şey yazıldı. Son iki günde yaptığımız şeyler söylenenlerin aslında hayata geçirilmesi için bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Bütün katılımcılar tarafından da çok heyecanla karşılandı. Ben hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız, milletvekillerimiz, e, sivil toplum kuruluşu örgütleri. İnşallah bundan sonra biz de üzerimize düşeni e, süratle yerine getireceğiz.
Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da Harput Çalıştayı sonrası komisyon oluşturulduğunu ifade ederek Harput'la ilgili çalışmaların başlayacağını söyledi. Yanılmaz, çalıştaylarla sorunların çözümü için iradenin ortaya konulduğunu ifade etti.
Herkes fikrini söyledi. Kendilerine göre açıklamalarını yaptılar. Ama bu söylenilen, konuşulan şeylerin bir eyleme dönüşmesi gerekiyordu. Bunu da eyleme dönüştürecek komisyon oluştu. Harput'la ilgili çalışmalar artık belli bir periyot içinde hızla devam edecek. Bugün Sivrice'deyiz. Hazar Gölü de bizim çok önemli yine marka değerlerimizden biridir. Hazar Gölü ile ilgili problemlerin ve çözüm yollarının konuşulduğu bir çalıştay oldu. Ve hem e, Harput'ta hem burada ve diğer e, katıldığım birçok toplantılarda gördüğüm şey şudur. Esasında çözümleri biliyoruz. Ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Ama o çözümü fiili eyleme koyacak olan irade ortaya konulması gerekiyordu. Bu irade de elhamdülillah oluştu. Hem Vali Bey'de hem belediyede bu iradeyi de ortaya koyduğumuzda Elazığ'ın geleceğinin çok daha iyi noktalara doğru gideceğine inanıyorum.